Al bir dakika.
Abi yolculuklar. Yol arkadaşınız galiba.
İşte kim o? Kim oğlum o? Kim o? Kim o? Kim oğlum o?
Öncelikle Allah herkesin hayrını kabul etsin. Bu ülkemize, milletimize böyle bir afet bir daha yaşatmasın. Biz de nakliyeciler olarak elimizde bu geliyor. Bir sadece yakıt desteğini alarak bölgeye su, gıda, hijyen malzemesi ne gerekiyorsa, ne verdilerse alıp bölgeye götüreceğiz. Geçen hafta bir sefer götürdük. Bu hafta da tekrar gideceğiz. Yani önümüzdeki haftalarda yine olursa nasip yine götürmeyi düşünüyoruz. Elimizde bu geliyor. Bizim yapabileceğimiz başka bir şey varsa da seve seve insanlarımız için yapmaya hazırız. İsim Musa Abaylı benim. Ben Sancaktepe'de nakliyeciyim.
Oğlumla beraber bize ne mutlu ki depremzede arkadaşlarımızı kurtarmaya gidiyoruz. Yardımlarımızı esirgemiyoruz. Devamlı oğlumla beraberiz. O da bize faydası oluyor bu aralarda.
Söyleyeceğim bu kadar. Paşa arkadaşlar ismi.
Kaç yaşında?
5,5 aylık.
Daha önce gittiniz mi?
Daha önce Hatay'a gittik. Nasipse bir daha gideceğiz. Şu anda depremzede arkadaşlara işte gereken şeyleri götürüyoruz yani. Valiliğimizin uygun gördüğü şeyleri aracımızla götürüyoruz.
Sadece eşlik etmesi için değil mi? Arama.
Tabii tabii tabii. Eşlik ediyor ama işte biraz da tepki veriyor yani.
Tamam.